Selamünaleyküm arkadaşlar. İzmir bültene şöyle bir kenardan bakayım dedim. Bir tane at gözüme çarptı. Son ayakta Döfem. Evet, size daha önce de anlattığım gibi nedense son ayakta hep orijinlere gidiyor gözüm. Mesela geçen ay en fazla yarış kazanan jokey MERTCAN ÇELİK. Yanlış bilmiyorsam yirmi bir tane yarış kazanmış. Bu ayda hiç fena gitmiyor. Şu ana kadar altı yedi tane koşu kazandı. İzmir'de şu an deseler ki bana üç tane başarılı jokey say, gözü kapalı bir tanesi Meh- MERTCAN ÇELİK olur. Şimdi Döfem'e baktım. Evet, orijin çok iyi. Mannoş gibi kumcu bir at. Mannoş startta kalıyordu ama sonlarda split'le çok şana geliyordu. Döfem ne yapar onu bilemiyorum. My Secret de Döfem'in anneden kardeşi. Yani kanattı çok iyi. Kumda iş yapıyor. Zaten daha önceki koşuna baktığımızda çok parlak yarışları yok. Ama ve lakin ya kanattı bir sürpriz yapar diyor. Eğer ki bugün İzmir'de bir tane sürpriz olacaksa onu ben Döfem'den bekliyorum. MERTCAN ÇELİK de ona en müsait jokey. MERTCAN ÇELİK İzmir'de sürpriz yapmayacak da affedersiniz Halis Karataş mı yapacak? Size tavsiyem, eğer kupon yapar son aya tek atmazsanız mutlaka ve mutlaka Döfem'i kuponlarınızda bulundurun. Pişman olmazsınız. Ha, bu attır, şanstır. Artık şansımız inşallah yazdığımız gibi gelir. Bol şanslar.